Birinci bölümü mü, ikinci bölümü mü, yoksa ikisini birden mi oynamalısın diye mi düşünüyorsun? İşte aralarındaki farklar. Söz veriyorum, spoiler yok. İlk olarak, oynanış. Birinci bölüm, klasik bir hayatta kalma korku oyunu. Bolca gizlenme, eşya yapma ve evet, tuğla fırlatma aksiyonu. Ama ikinci bölüm mü? Daha açık ortamlar, daha zeki düşmanlar ve kendi tarzında oynamak için çok daha fazla seçenekle seviye atlıyor, tarzın pan panikleyip kaçmak olsa bile. Sırada hikaye var. Birinci bölüm, tamamen kıyamet sonrası dünyada Joel ve Ellie'nin arasındaki bağ hakkında. İkinci bölüm mü? İşler daha karanlık, daha derin ve dürüst olmak gerekirse biraz kafa karıştırıcı hale geliyor. Ahlaki ikilemler ve kendi seçimlerini sorgulatacak bir olay örgüsü bekleyebilirsin. Ve karakterler. Birinci bölüm seni unutulmaz yüzlerle tanıştırıyor. Ama ikinci bölüm onların geçmişlerine, motivasyonlarına dalıyor ve favorilerini alt üst ediyor. Sonuç olarak her iki oyunda ikonik ama ikinci bölüm her şeyi bir üst seviyeye taşıyor. Senin favorin hangisi?